Her bir hadis belki de 100 kutu antibiyotikten daha fazla müessir olmalıydı bize. Kendi çocuğunu bile diri diri toprağa gömecek adamlar, o sözlerden bir tane iki tane dinleyip meleklerden daha merhametli adam haline gelmediler mi? Ashab-ı kiramı Allah cennetten çıkarıp mı getirdi? Bunlar cennetteydiler, al senin arkadaşların olsun mu dedi. Kimi katil, kimi şarapçı, kimi hırsız, kimi babasının malını çalmış, kimi şu, kimi bu, her birinin bir gangasterlik dosyası olan, pek çoğu için geçerli olan bu gangasterlik ve ahlak dışı hareket, bu adamlardan oluşmuş on binlerce insanı kısa bir zamanda duasıyla, sihiriyle, kerametiyle mi düzeltti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Öyle dua ile olsaydı Ebu Talip niye düzelmedi? İçlerinden Ebu Bekir radıyallahu anh gibi 5 tane 10 tanesinin dosyası, Ali gibi daha çocukken Müslüman olmuş 5 tane 10 tanesinin dosyası berraktı. Hepsinin dosyası çok cahiliye toplumunda yaşıyorlardı. Ama bugün geldiler, kul hakkı konusundaki ayetleri, hadisleri dinlediler, bitti iş. O gün düzeldiler. Deneme ilacı kullanmadılar hiç. Geldiler muayenehaneye, bu ilaçtır senin dediler, aldı gittiler onu. Hemen uyguladılar. Bunun için 12 sene Bakara suresinde uğraşmış Ömer radıyallahu anh. Sonra da sevincinden tutmuş bir deve kesip fakir fukaraya yedirmiş. Bakara suresi bitti diye. Nesi bitmiş ama? Başlamış Elif Lam Mim'den son ayetine kadar kölelerine bile sormuş. Bu ayette bana ters bir şey var mı? Üzerime yansıyan bir hata var mı? Yok. Düşmanına, sevenine, sevmeyenine test ettirmiş kendini. Bakmış ki Bakara suresine göre Müslümanlık görünüyor üzerinde. Allah'a şükür için kurban kesmiş. Müslümanlık tedavi olmak için gelmiş dünyaya çünkü. Kardeşlerim, hoca, talebe, cemaat, imam istisnası yapmıyorum. Elbette bu sözlerin ilk muhatabı bu kardeşinizdir.